Herkese merhabalar. Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bebek örgülerinde kullandığımız roba çalışmasını yapacağız. Ben öncesinde ön bir hazırlık yaptım. 3,5 milim şiş kullanıyoruz. 250 metre uzunluğunda anti-peeling bir bebe ipi kullandım. Robamıza 70 ilmek ile başladım. 70 ilmeğe attım. Misinalı şişime 4 diş, bakın 1, 2, 3, 4 diş haroşa örgüsü ördüm. Şimdi sizlerle birlikte örmeye devam edelim. 8 ilmek yaka bantı için ayırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hatta bu ilk başlangıçta <clears throat> ilik yerimizi de açalım. 3 ilmek örelim. Şişimizin üstüne bir dolayıp 2 ilmeğe birlikte örelim şu şekilde. 1, 2, 3, 2, 4, 6, 8 ilmek oldu. Örgümün ön yüzü burası. Şimdi artırmalar yapacağım. 2 ilmekte bir. İpim altta, ben boynumda ördüğüm için artırmalar böyle oluyor. İpim altta, şişime ipimi aldım. Bir ördüm, iki ördüm. Bakın şurada bir artırma oldu. İpimi alta aldım. Bakın şöyle attığım zaman bir ilmek ördüm. Şurada bir dolanıyor. 2 ipimi alta aldım. 2 ipim altta, 2 ilmek ördüm. Yine ipimi alta aldım. 2 ilmeğimi ördüm. Sıramızın sonuna kadar 2 ilmekte bir artırma yapıp gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bu başta da 8 tane lastik ilmeği bırakacağı için, yaka bantı olacağı için Burada yine doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Yine yaka lastiğimizi örelim. 4, 5, 6, 7, 8. Artırdığımız ilmeği ördük. Devam ediyoruz. Bu sıramızda bütün ilmeklerimizi ters haroşa olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Bakın şu şekilde artırma yerlerimiz belli oldu. Bu yüzümüzde tamamen ters örüyoruz. Sıramı tamamladım. Artırma ilmeklerim oldu ve şişimde şu an 98 tane ilmeğim var. Yaka ilmeklerimizi örelim. Bura düğme ilik açtığımız yerde 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 2, 4, 6, 8 ilmek. Örgümüzün düz yüzü. Şimdi bu yüzümüzde bütün ilmeklerimizi düz olarak devam ediyoruz. Ters yüzünde ters, düz yüzünde düz. 6 sıra hiçbir işlem yapmadan düz örgü öreceğiz. 6 sıra. 6 sıra düz örgümüzü de ördük. Şu artırma bittikten sonra bakın burada belli oluyor zaten 2, 4, 6 sıra yaptık. Şimdi haroşa öreceğiz arkadaşlar. 3 diş haroşa öreceğiz.
Yaka bantımı ördüm. Düz yerime geldim. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün düz yüzünde ters yüzüme geldiğim zaman da haroşa yapacağım ve şöyle bakın bunun gibi 3 diş haroşamızın olması lazım. Artırmadan sonra ilmek sayımız 98'di. Şimdi bu haroşalarımızı yaptıktan sonra ikinci artırmamızı yapacağız. İnanın o kadar kolay bir roba modeli ki ben fazla örgü bilmiyorum, sadece dümdüz örüyorum diyen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla örebileceği bir model. Kafa karıştırmayan, düz, basit bir model. Videomuzu fazla uzatmayalım. 3 diş haroşamızı örelim. 3 diş haroşa sıramı da ördüm. Yani 6 sıra örmüş oldum aslında. 6 sıra düz örmüştüm. Bir diş haroşamız 2 sıradan oluştuğu için 6 sıra olmuş oldu o da. Şimdi tekrar artırma yapıyoruz. Altta nasıl yaptıysak aynı işlem uygulayacağız. Kenar bantımı ördüm. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu kenar bantını çok dar sevmiyorum ben. Hani biraz geniş olsun istiyorum. Siz isterseniz ilmek sayınızı eksiltebilirsiniz. Daha dar yapabilirsiniz. Kenar bantımı ördüm. Şimdi dolayıp 2 ilmeğimi örüyorum. İpimi alta aldım, doladım. 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmekte bir artırmalar yapıyoruz. Alt artırmamızda yaptığımız gibi bir dolayıyoruz, iki örüyoruz, bir doluyoruz, iki örüyoruz.
Sıramızın sonuna kadar, yani lastik bant kısmımıza kadar bir dolayıp iki örerek devam edeceğiz. Arttırmalarımı yapıp sıra sonuna kadar ördüm. İlmeğimde şişimde 140 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. İkinci artırmamızda 148 ilmeğe ulaştık. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Artırdığımız ilmekleri de ters olarak örüp devam ediyoruz. Hem artırdığımız ilmekler hem ördüğümüz iki ilmeği ters olarak örmeye devam edelim. İkinci artırmamı da yaptım. Hatta şu parçamı alayım. Şişlerim masama vurup ses yapıyor diye koymuştum onu. Şöyle bir yakınlaşalım. Birinci artırmam, ikinci artırmam. Şimdi birinci artırmadan sonra 6 sıra düz örmüştük. 3 diş haroşa. Şimdi ikinci artırmamızı yaptık. Yine 6 sıra düz, 3 diş haroşa öreceğiz. Ve üçüncü artırmamızı yapacağız. 3 defa artırma yapıyoruz. Üçüncü artırmamızı yaptıktan sonra yine birlikte devam edeceğiz. Sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi çok fazla uzatmayalım videomuzu. Bir artırmamızı yaptık. İkinciye geçtik. Üçüncü artırmamızı da aynı işlemleri takip ederek yapacağız. Üçüncü artırmamı da yaptım. Şöyle ilmek ayraçlarıyla ön, kol, arka kısımlarını ayırdım. Üçüncü artırmadan sonra şişimde 203 tane ilmek oldu toplamda. Ayırırken de ön için 35, kollar için 38, arka için de 57 ilmek bıraktım. Şimdi devam edelim. Bunu yelek robası gibi yapacağız. Çünkü ben bunu yelek yapacağım.
Ön bantımızı örelim. Şimdi bu bedene geldiğimizde ön yakamızı düz örgüyle devam edeceğiz. Daha anlaşılır olması açısından kol kısmını haroşa örgü öreceğim. Yine 4 diş haroşa örgüsü öreceğiz. Yaka kısmını ördüm. Ayracımı bu tarafa geçiriyorum. Şimdi burası kol kısmı <clears throat> olduğu için haroşa örgüyle devam edeceğim. Yani ters öreceğim. Kol yerlerine geldiğimizde haroşa örgü ön ve arka örgülerimizi yaparken düz örgü öreceğiz. Ayrımını yaparken beden birleştirmesini daha kolay yapabileceksiniz. Ama ben bu robayı hırka olarak devam edeceğim derseniz önce kollarımızı öreceğiz. Kolları büyüteceğiz. Daha sonra birleşimini yapacağız. Şimdi bunu yelek üzerinden olduğunu farz ediyoruz. Çünkü ben bunu bebe yeleği yapacağım. Evet, <clears throat> kolumuzu ördük, kol kısmımızı. Şimdi arka bedene geldik. Arka bedene düz olarak devam ediyoruz. Şöyle 4 diş olacak kolumuz. İsterseniz 3 de yapabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben 4 diş yapacağım. Kol kısmı daha belirgin olsun diye örelim, gelelim. Kol kısmının haroşalarını ördük. Misinaya ilmeklerimiz sığmadığı için böyle biraz toplu duruyor. Bakın kol kısmımız bu şekilde. Arka beden ve ön kısmımız da Böyle yaptık. Üçüncü artırmamızda ikinci ilik yerimizi açmıştım. Onu hatırlatmayı unuttum sizlere. Her iliğimin arasında 13 haroşa dişi olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. 13 sırada bir açacağız. Şimdi beden kısmımızı birleştireceğiz. Kol ilmeklerimizi eksilteceğiz, keseceğiz yani. Kol yerimize kadar örgümüze devam ediyoruz. Kol yerine geldi mi ilmeklerimizi kapatacağız. Evet. Kol yerimize geldik. İlk ilmeğimizi aldık. Hem örüp hem kapatacağız. Kolumuzun ilk ilmeği. İkinciyi de ördük. Diğer ilmeği üstünden geçirdik. Bir ördük. İlmeği üzerinden geçirdik. Çok sık yapmayalım. Bir ördük. Diğer ilmeği üstünden geçirdik. Bir ördük. Baştaki ilmeğimizi üstünden geçirdik. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi kol kısmı boyunca kapatacağız. Kol yerimizi bütün ilmekleri örerek kapattık. Bu şekilde kol yerimizi tamamladık. Arka bedenimizi düz öreceğiz. Kol yerimize gelene kadar.
Beden kısmını ördük. Kol kısmında da bir örüp baştaki ilmeğimizi içinden geçirerek kol kısmını da kaçırdık ilmeği. Kol kısmını ilmeklerimizi kapatacağız. Yaka kısmına, ön kısmına gelince ön kısmını da düz şekilde öreceğiz. Sonrasında bedenimizi birleştirmeye geçeceğiz. Sıramızı tamamlayalım böyle. Kol kısımlarımızı kestik. Şimdi bedenimizi, kolları birleştirme yapacağız. Koltuk altında uyguladığımız, koltuk altına gelen, yani şu birleşim noktasında olan yerde uyguladığımız bir püf noktası var. Onu da yapalım. 2, 4, 6, 8, 10 diş olmuş daha. Bu arada ilik açacağımız yerleri de kaçırmamaya çalışalım. 13 haroşa dişinde açtım ben. İlik aralıklarını daha sık, daha gevşek olsun isterseniz ona göre sıra sayını eksiltebilir veya artırabilirsiniz. Şimdi birleştirme yerime geldim. Koltuk altıma gelen kısımda şu ipimiz dolaştı. Koltuk altına gelen kısmına şöyle 3 tane ilmek başlıyorum ben. 3. 3 ilmeğe başladım. Örmeye devam ediyorum. Bakın bu kısmımız birleşti. Koltuk altı kısmına gelince diğer kolda da 3 ilmek atıp şişimize devam edeceğiz. Diğer kol kısmına geldim.
Burada da şişime 1, 2, 3 tane ilmek attım. Ön kısmımızı da örerek şurayı böyle biraz sıkı yaparsak ayrık durmasın. Ön kısmımızı da örüp robamızı birleştirmiş olacağız. Bütün bedeni birleştirmiş olduk. Şimdi şu alt ilmeklerin düzgün görünmesi için şöyle ters yüzünden bir sıra daha öreceğiz. Tripodumuzda biraz gevşeme oldu. O yüzden görüntümüz allak bullak oldu. Robamız bu şekilde bitti. Kaç yaşa uygun olur? Buna bakalım. Koltuk altından ölçtüğümüz zaman şöyle beden, bakın tam şurada 28 santim. Yani bir yaşa, 1,5 yaşa rahatlıkla uyacaktır. Yelek veya hırka yaptığımızı farz edersek bütün beden 33-34 santim olursa bir yaş için yeterli bir ölçü olacaktır. Alt kısmında bunu istediğimiz modeli uygulayabiliriz. Modeli uygularken eğer ilmek sayılarımız az gelirse veya denk gelmezse şu koltuk altımızı birleştirirken ilmek atmıştık, ilmek başlamıştık. 3 taneydi. Bu 5 olur, 6 olur. Tabii çok çok da fazla olmaması lazım. Ona göre örneğimizin ilmek sayısına göre ayarlama yapabiliriz. Çok kolay bir roba modeliydi. Örgüye yeni başlayanlar da daha önce dediğim gibi kolaylıkla yapabilir. Bu bizim yeleğimiz olacak. Bir yelek siparişim vardı. Ben onun üzerinden size anlattım. Ama yelek değil de hırka yapmak isterseniz şu kısmı örerek kol yapıp hırkaya dönüştürebilirsiniz. Daha büyük bedenler yapmak isterseniz başlangıçtaki ilmek sayılarımızı artırarak ona göre bir paylaşım yaparak ilmeklerinizde daha büyük beden yelek ve hırkalar örebilirsiniz. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğeni ve yorumlarla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sağlıklı ve hoşça kalın.